Herkese merhaba, ben Yunus Köse. Sizlere bugün Instagram takipçi ve beğeni arttırmayı göstereceğim. Ücretsiz, şifresiz, sınırsız şekilde. Ama önceden destek olması için videoyu beğenip kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olup bildirimi açarsa sevinirim. 3000 aboneye çok yaklaştık. Ondan abone olmayı bana çok görmeyin. Şimdi hemen videomuza devam edelim. Videonun altında açıklama kısmında link var. O linke bir kere tıklayıp videonun sonuna da izlerseniz daha kolay şekilde yapabilirsiniz. Sizden tek isteğim var, videoyu sonuna da izleyin. Şimdi burada devam etmek için tıkla var. Oraya bir kere tıklıyoruz. Hiç geri sıkmadan burada 5 saniye bekliyoruz. Linke git, geri sık, linke git. Dedikten sonra karşınıza bu arada bir sayfa açılacak. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Yani iniyoruz aşağı doğru arkadaşlar. Burayı isteyen okusun, istemeyen okumasın. Sonra devam var. Devamı var. Oraya bir kere tıkladıktan sonra karşınıza bu arada bir sayfa tekrar gelecek. Tıkla linke git var. Oraya bir kere tıklayıp, şu anda olmadı. Bir kere daha tıklayıp sonra da bekliyoruz. Yani sonra internet bir basın tutun. Ve sitemiz geldi. Bu arada bir site olacak. Şimdi yapmanız gereken Instagram'dan sahte bir hesap açın arkadaşlar. Yani sahte bir hesap açın, yoksa olmaz. Ben mesela benim de sahte bir hesap açtım. Hiç göstermeme gerek yok. Şimdi ben burada girişimi yapıyorum. Şimdi şifremi de giriyorum. Yanlış mı yazdık? Bir daha arkadaşlar. Evet, ben şimdi şifremi de yazdım ve girişe tıkladım. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde giriş yaptığınız diyor. Ve bekliyoruz. Şimdi hemen size burada hemen birkaç şey göstereyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi beğeni açık. Takipçi beğeni de açık gördüğünüz gibi. Aşağı doğru indikten anket, video izleme, hikaye izleme, yorum beğenme, yorum servisi, kaydetme, canlı izleme, gördüğünüz gibi bayağı şey hepsi açık. Şimdi bize takipçi gerekiyor. Dimdik şuradaki git'e tıkladım. Ve buraya Instagram'dan orijinal hesabınızı yazıyorsunuz. Ben şimdi buraya kendi orijinal hesabımı yazın. Siz kendi orijinal hesabınızı yazın. Benim hesabımı yazmayın. Şuradan göndere tıkladım. Ve gördüğünüz gibi yukarıda bana belli bir kredi vermiş. 15 kredi. Yani 15 kredi değil buraya 15 olarak yazıyoruz ve göndere tıklıyoruz. Ve arkadaşlar ne zaman tekrar yapmanızı da saati saatine yukarıda gösteriyor. Gördüğünüz gibi yukarıda gösteriyor. Yani hemen hemen bir saat sonra tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Her saat 15 takipçi. Şimdi orijinal hesabıma giriyorum Instagram'daki. Yani şimdi Instagram'daki orijinal hesabıma giriyorum.
Şu hesabıma gönderdim ve şu hesabıma şu anda girdim. Gördüğünüz gibi tam tamına 15 takipçi gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaran malan diye arkadaşlar. %100 takipçiniz geliyor. Saatte 15 takipçi gayet güzel. Bunun gibi videonun devamı gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de bu şekilde daha çok video çekeyim. 3000 abone olunca size güzel bir video paylaşacağım. Bu videoda 5 kişiye yani 100, 150, 200 şeklinde takipçi göndereceğim. Ama 3000 abone olmamıza çok yaklaştık. Şimdi abone olarak 3000 abone olarak siz de takipçi kazanın. Son 10 kişi kaldı, onu da söyleyeyim. Hemen şimdi abone ola tıklayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.